Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir modu tanıtacağım arkadaşlar size. Bu mod PvP ve hayatta kalmada işinize yarayabilecek hasar gösterme modu arkadaşlar. Birazdan ne olduğunu anlayacaksınız. Videoya geçmeden önce videoya like atarsanız ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bildirimleri de açarsanız artık canlı yayınlar açıyoruz dediğim gibi canlı yayınlara da gelirseniz çok iyi olur. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, hemen size modu göstereyim ilk önce. Mod şöyle bir şey. Hemen gösteriyorum. Mesela bu burada bir inek var ya. Bu PvP'de işe yarayabilir yani. İneğe vurdum. Bakın 1 yazdı. Bir hasar 1 vermişim. Şöyle zıplayarak vurayım. Ay vuramadım zıplayarak, pardon. Şu kumanda kontrolleri oldu. Heh. Bir yine. Şöyle. Bir dakika, niye 1 veriyor ya? 2 olması gerek onun. Bir dakika. Şöyle yapayım. Şöyle. Bak gördünüz mü? Bakın 2. 2 hasar vermişiz. Böyle 1. Böyle 2. Yani böyle gösteriyor arkadaşlar. Bende biraz kasıyor kayıt aldığım için ama sizde yani modla alakalı bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bende bir tık kayıt aldığım için şu anda kasıyor. Tamam arkadaşlar, kumanda kontrollerini kapattım. Mesela şöyle gelin, tahta kılıç bakalım ne kadar vuruyormuş normalde. 5 vuruyormuş. Zıplayarak şöyle vuralım. Canı az olduğu için o kadar vurdu. Mesela şuna zıplayarak şöyle vuralım, 7 vurdu. Mesela arkadaşlar bunu TNT falan hepsiyle öğrenebiliyorsunuz. Oyundaki tüm verilen hasarı size böyle gösteriyor. Mesela şöyle zıplayarak vuralım, 7 vuruyormuş. Şöyle vuralım. Bir tane inek çağıralım mesela, taş kılıçla zıpla vur. 9. 9 vurdu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aynısını demir kılıç için deneyelim. 10 vurdu. Canı daha fazla değil. Şöyle şöyle yapalım. Tak 10. Tak. Bir dakika. Hızlı bir şekilde koyalım. 10 herhalde arkadaşlar. Evet 10. Tamam. Şöyle yapalım, bir de ineği koyalım. 7 arkadaşlar. Bu şeyle aynı. Tahta kılıçla aynıymış mesela. Evet arkadaşlar. Şimdi netherite ve şeyleri de göstereyim size. Hani PvP'de daha çok işe yarar. Hayatta kalmada da işe yarayabilir mi bilemiyorum. Kullanabilirsiniz ama. Daha çok PvP için güzel olabilir. 8 vurdu. Bir dakika. Tam zıplayamadım ama orada. Hop 11. 11 vuruyor arkadaşlar. Şöyle bir de netherite 12. 12 vuruyormuş. Tamam arkadaşlar. Ya gördüğünüz gibi. Dediğim gibi canlı yayınlara gelmeyi unutmayın. Şöyle size başka şeyler de göstereyim. Mesela TNT. Mesela çakmak mesela. Tüm hasarı gösteriyor. Çakmak. Ya yazamadım ya. Evet arkadaşlar sonunda yazdım çakmağı. Tamam, şimdi şunu şöyle yakalım. Evet. Bir bir gidiyor böyle. Saniye başı bir gidiyor. Gördüğünüz gibi öldü. Mesela şunu da deneyelim arkadaşlar. Şöyle. Bir TNT ne kadar hasar verir acaba? Bakıyoruz. 10 direkt 10 götürdü. Şöyle deneyelim. Şurayı kas. Buraya koy. Ya bir dakika, bu yanıyor ya. Öf. Bir dakika arkadaşlar. Rastgele bir blok alacağım. Şöyle elime. Şöyle. Üstünü kapatacağım bunun yanmasın. Tamam. Tamam. Şimdi bakalım kaç hasar verecek. Niye çıktı ya? Evet arkadaşlar, şöyle bir düzenek kurdum. Şuraya koydum zombiyi. Şuraya da TNT patlatıyoruz. Bakalım kaç hasar verecek. Ne? Kaç verdi göremiyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Umarım şimdi göreceğiz. Şunu tam patlamaya yakınken bunu koyuyorum. Ve 17 vurdu. Belki daha da fazla vururdu yanmasaydı zombi. Başta. Hani 17 bence iyi bir hasar. Bir de mesela daha da büyük bir canlı var mesela. Çapulcu diye bir canlı var. Şöyle hemen göstereyim size. Bunu buraya koyduğumuzda of, orada şey oldu ya. Neyse bunu koyalım. Bu sefer şunun dibine koyalım. Ay. Ben vurdum yanlışlıkla. Şunu koyalım. Bakalım bir TNT en fazla ne kadar hasar verebilir. Hop 42. Mesela arkadaşlar şöyle bir tane düzenek kurdum. Şu düzenek şöyle çalışıyor. Şöyle iki tane TNT koydum arkadaşlar. Şunu şöyle, şunu şöyle. Bir tanesi içine düşmedi ya. Mesela gördüğünüz gibi yine her şeyde hasarı gösteriyor arkadaşlar. Yani bence PvP'de en azından insanların ne kadar hasar verdiğinizi görmeniz için işe yarayacak bir mod olmuş. Evet arkadaşlar, bu arada artık kanalımız spam yedi. Arkadaşlar maalesef kanalımız spam yedi arkadaşlar. O yüzden şu anda izlenmelerimiz bayağı düştü. Bu videoya like atarsanız çok iyi olur. Buraya kadar izlediyseniz zaten çok teşekkürler arkadaşlar. Of, şu anda inanılmaz bir kasma var ya. Niye bilmiyorum.
Kayıt aldığım için olabilir büyük ihtimal. Neyse. Mesela başka hasar veren bir şey göstereyim size. Mesela zombi kaç hasar veriyormuş hemen görelim. Bir tane zombi koyduk. Bir tane de ismi neydi? Köylü. Şurada köylü alalım arkadaşlar, şuraya koyalım. Bunu da kapatalım. Şöyle zombi ve şuraya köylü. Aa, baltalı köylü çağırmışız yanlışlıkla ya. Normal köylü çağıralım da. Aha, baltalı köylüye saldırı... Yok, saldırmıyor. Saldırıyor mu? Anlamadım. Neyse, bu ölsün. Şöyle bakalım. Aha, baltalı köylü kaç hasar verecek acaba? Ya kaçmasa bu. Heh, 13 vurdu. Wow. Manyak vuruyor. Şöyle biz de bunu öldürelim. Manyak vuruyor arkadaşlar. Şöyle mesela bir zombi bir köylüye ne kadar hasar verir? Kaçıyor ya. Ha, bakalım. Şimdi bir dakika. Evet arkadaşlar, maalesef. Heh. 3 vuruyormuş mesela. Arkadaşlar o baltalı köylü ne ya? Çok fazla hasar veriyor. Çok hasar veriyor. Çok. Neyse. Mesela arkadaşlar bir çapulcu. Zaten ne kadar hasar verdiğini belki biliyorsunuzdur. Yani evet arkadaşlar. Söyleyecek bir şey kalmadı. Dediğim gibi canlı yayınlara gelirseniz çok iyi olur. Çünkü canlı yayınlarda sizle sohbet edip eğleniyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi canlı yayınlara gelin. Bu videoyu da beğenirseniz, like atarsanız kanalımız spamdan kurtulursa çok güzel olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Video buraya kadardı. Eğer videoyu sonuna kadar izlediyseniz video like atmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.